YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Her video yüklediğimde e, sayfanıza düşüyor. Ve e, Karslı Şair Cemal Gökçe kanalında e, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza düşüyor. Bakalım. Çok nazlama canım, seven usanır. Bakın bu şiiri nasıl yazmışım, nasıl hitap etmişim, kime hitap etmişim. Burası Ardahan Kars, Ardahan Kalesi'dir. Milattan önce yüz yetmiş yılında yapılmıştır. Şimdi burası da arkamda Ar- Kura Nehri var. Umarım görünüyor. Ardahan şehri var arkamda. Şimdi bu şiiri sana yazarım, anla. Bakın bu şiiri nasıl hitap etmişim ve e, ne demişim. Çok nazlama canım, seven usanır. <laughs> Unutmayın, Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına YouTube'da abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Bu şiiri sana yazarım, anla. Ben aşık olmuşum, hisset kalbinle. Oy yakarsın sen de beni aşkınla. Oy yakarsın sen de beni aşkınla. Çok nazlanma canım. Seven usanır. Uykusuz geceler sensiz olmuyor. Aşkın mum misali hep eritiyor. Aşkın mum misali hep eritiyor. Diyor sevenler de anlar aşkımı. Çok nazlama canım, seven usanır. Gökçeoğlu yazar gönülden aşka. Ee, kul bilmez sevgimi, yanarım hakka. Onu düşünürüm, severim candan. Çok nazlama canım, seven usanır.